Bayağı bir savaştık, dövüştük, ettik, mahalle ayağa kalktı, polis geldi, karakola gittik, ifade verdik. Ama bu kahpeler evimizin yerini öğrenmişler. Bu bölümde evimizin yerini değiştireceğiz. Gideceğiz, bu diyarı terk edeceğiz, terki diyar edeceğiz arkadaşlar. Şuradan devam et diyorum. Evet, geçen hatırlarsınız burada bir lavuğu patates etmiştik.
Was he? He knew me.
Şimdi tekrardan dönüyoruz evimize.
Did he know my after this time?
Tabii benim halim böyle olabilir ama siz bir de lavuğun halini görün. Zaten bu balta olmasa bunlar bizi haşırtı blackboard yapar. Bir hafta bulanık sıçarız. Şu tipe bak ya, şu karizmaya bak ya, şu sikiciliğe bir bak ya. Bu normal değil aga. Bu normal bir insan değil. Eve gidiyoruz arkadaşlar. Çocuğu kaldığı yerden çıkaracağız. Artık yerimiz ifşa oldu. Gidiyoruz buralardan. Şimdi bu salak orada nefessiz kalır, boğulur. Bunu şuradan bir çıkaralım. Ya merak etme, baban iki tane ucu ben icabına baktı.
You're all right.
Hop, aferin sana aslanım benim. Büyüyünce baban gibi bir sikici olacak.
Gather your things.
Eşyalarını topla, gidiyoruz.
I wasn't ready.
You are not.
Hazır değilsin değilsin de Allah sonumuzu hayretsin.
We have no choice now.
İnşallah başımıza iş gelmeden gideriz seninle. Yoksa bizi öyle hale getirirler ki. Hadi oğlum tak bakalım omzunu sırtına, amına koyayım. Benim bu cahillik şaka mı? Tak bakalım okunu sırtına.
The mountain.
Şu dağ diyor.
It's gonna be a long trip.
Aa, şu dağın tepesine gideceğiz herhalde.
Yes, but an important
Şuraya bak ya.
We're nobodies.
Basıyoruz. Aha geldi. Bu ne lan, koala gibi.
Did you kill him?
that to be done.
Yapıştı lan sırtıma bu kene gibi. Tamam gel oğlum, gidiyoruz. Dikkat et oğlum.
Could have died. Never leave me alone again, all right?
Atlıyoruz, gel. Gel gel, ben takip et, gel.
All right.
Çok boş yapma orada, hadi atla. Aslanım benim, hadi. Şöyle gidiyoruz. Atla lan sırtıma bağlan.
In fact, people, too.
Vallahi goril gibi ibneyi sırtımızda taşıyoruz ya. Aziz de bir hizmetçi tut lan.
Close your
Hoppala, atladık buraya. Tamam, çok güzel. Dur oğlum yavaş git. Koşturma, düşeceksin. Evet basıyoruz. Gel atla hop. Aferin. Hadi şimdi uzan, babanı çek. Ben buraya nasıl çıkacağım? Evet, baltayı aldım. Burada bir şey oldu. Ben buradan nasıl çıkıyorum amına koyayım ya? Ha, şuraya geliyoruz arkadaşlar, evet.
Think you can lower it from there?
Evet tamam.
Go.
Git. Git oğlum. Git ve babanı yukarı çek.
Made it!
Boy.
Yes, sir.
Oğlum sana her şeyi benim mi söylemem lazım? Git şuraya balta.
Good idea!
Evet, büyük ihtimalle bu zincirden yukarı çıkacağız şimdi. Evet, çık çık çık. Aslanım benim. Bu bir 300 tane barfix durmadan çekebilir.
That hanging.
Ha, yine tırmanıyoruz buradan. Tırmanalım. Tırman oğlum. Evet, hoppala. Aga şu kas gücüne bir bakar mısın ya?
Father, will we see others on the road?
Adam ne biçim sıçrıyor ya.
Yes.
Friendly?
Tamam, hop buraya geldik. Tamam.
Tamam, şimdi şuraya zıplıyoruz. Tamam, çok güzel. Yine tırmanıyoruz. Gel. Gel amına koyayım, gel, iyi alıştın gel. Oğlum sen niye geride kalıyorsun gerizekalı? Gelsene şuraya. Hop dur. Dur, burada bir 3-5 tane sünepe var.
They don't see us.
Bas oğlum.
Huh. At the ready!
Oğlum çocuğumdan uzak dur lan. Çocuğumdan uzak dur. Seni var ya kıyma gibi doğrarım lan. Oğlum çekil, araya gitme. Oğlum çekil, sen de ölürsün. Gel lan buraya. Gel. Geber lan. Başka var mı? Başka nerede var? Geber lan. Oy. Oy. Evet gel lan buraya. Hazır taze çıkmış zombi sikiyorum. Gelin lan oğlum, sen hayırdır lan bozo. Ha? Oğlum sen hayırdır lan. Ha? Gel gel gel. Kır hadi. Çekil.
Keep the pressure on!
Çekil oğlum, araya gitme, çekil. Evet burada bir şey var. Tamam tamam gel. Müzik durduğuna göre ortam sakinlemiştir.
How was that? Did I help?
Gel.
If you want.
There's a Jötnar settlement ahead.
Jötnar.
Giants.
Jotnar, devler.
You can.
Just the language his mother knew.
Asiktir, yukarıda devler var. Arkadaşlar yukarıda devler varmış. Bu ne demek? Büyük taşaklı adamlar yukarıda. Gel gel. Atla amına koyayım. Belli orangutan olduk iyice. Evet, daha uzanan patika yol. Hop dur lan. Çekil lan buradan. Yavşak seni. Siktir git şuradan. Burada ne var? Şu hazineyi bir açalım. Aha. Evet az önce bir yetenek kazandık arkadaşlar. Şöyle göstereyim yeteneği. Şöyle Q'ya basılı tutunca böyle yaparsam şöyle bir sersemletme var. Oo güzel, çok güzel. Oğlum koşma bak, bir şey olacak ben
Yet.
It's fine.
biliyorum. Gitme oraya, bekle beni bekle. Oğlum 300 yıllık köprü ananı sikeyim. Yahu sana gitme dedim amına koyayım ya. Geri zekalı, bok mu vardı gittin oraya.
Stay calm.
Bekle diyorum sana, 300 yıllık köprü da.
Almost there.
Şimdi seni gel buraya. Aptal geri zekalı. Senin yüzünden ne? Bir dakika. Ananı arvadını.
Slow down.
Doğru söylüyor, yavaşla geri zekalı.
Your haste will cost us.
Sorry.
Sorry. Yarram. Oğlum dur, şimdi o kılıcı senin götüne sokacak, bekle ya.
Boy.
Ben söyledim sana geri zekalı. Geber lan. Oo yeni yetenek de çok sikici ya. Yo önce sen mi ben mi? Hadi kim ki kimi yerse. Oğlum çocuğa vurma, gücün yetiyorsa bana gel lan. Siktir sarı kırığımın. Geber lan kaşmer seni.
Oh, this used to be a marketplace.
Burası eskiden pazarmış.
The giants used to gather here to trade with the gods a long time ago.
Devler tanrı teyze o zaman önce burada toplanırmış.
I wonder if Odin...
Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Çok taşaklı bir şey geliyor. Evet bir şey duvara aşıp geliyor. Geldi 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 oğlum dur. Oğlum geri dur. Baban şimdi bunun kellesini alacak. Geri dur oğlum. Oğlum benim çocuğu rahat bırak. Senin o babanı sikerim. Babanı babanı. Yavşak. Siz hayırdır lan?
Oğlum sen kimsin lan benim oğlumu yakalıyorsun yavşak? Siktir git, sizin alayınızı parçalarım ulan. Aa, şuradan çıkalım yukarı gel. Gel oğlum gel, ben yetişmesem harbi seni iki parça edeceklerdi.
You hear that?
Oğlum yavaş git, bizi siktireceğim bak. Ne kadar gıcık bir ses. O ne biçim ses lan? Ananı arvadını. Oy. Hırr. Gel buraya gel. Atreus okla oğlum, okla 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 okla. Atreus okla oğlum, okla okla şunu. Amına kodum sen ne kadar çirkin bir şeysin. Sen ne kadar çirkin bir şeysin amına koyayım. Oğlum çok hızlı kaçıyor lan. Ama tabii ki daha henüz son kozumu kullanmadım. İşte bu. Gel buraya ya orospunun dölü seni gel. Kaçma lan. Gel lan buraya gel. Neredesin oğlum sen? Bu nasıl bir kaçış lan? Oğlum neredesin sen? Koca aç. Atreus. Okla onu oğlum. <laughs> Amına kodumun karısı bir yerinde dur. Ananı bacını sikeyim senin. Gel lan buraya gel. 2,5 saattir seninle uğraşıyorum ben. Atreus. Oğlum bu artık senin. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Bak taktik konuştu. Baba sersemletti. Oğul patlattı.
Follow me.
Beni takip et diyor. Sanki ben çok yolu biliyorum da beni takip et diyorum. Nereye gideceğiz oğlum? Buradan gideceğiz. Başka yol yokmuş. Şurada bir tane daha hazine gibi bir şey var. Mezar mı? Mezar var. Aha bir şey daha bulduk arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum ama herhalde güzel bir şey. Ha siktir lan. Sen nereden çıktın oğlum? Hayırdır amına koyayım. Arkadaşlar şimdi burada bir bilmece var. Bir mantık oyunları var. Şöyle baltayı elimize çekelim. Bir şunu atalım, bu neymiş?
Earlier, people might try to run.
Hop çektim elime, bir de şuraya attım.
I'll kill them if they try. I'm not afraid.
Tamam. Buradan gidiyoruz herhalde.
If we encounter men,
Gel oğlum. Konu kapanmıştır. Yani diyor çok boş yapma. Yoksa oğlum baltayı ağzına yersin diyor. Oo bir saniye. Oğlum geri dur. Arkadaşlar bunlarda bir büyü var herhalde. Atreus oklu oğlum. Kafasına. Helal olsun lan sen. Oğlum hayırdır lan sen? Bir derdin varsa bana gel lan. Hayırdır lan? Hazır mısın? Oğlum seni çocuğa oklatırım lan. Atreus sik bunun anasını oğlum. Bu kadar. Bu çocuk çok büyük kolaylık ya. Bir şey oluyor lan, ne oluyor? Oğlumdan uzak dur, senin o dalağını sikerim. Oğlum çekil, araya gideceğim, çekil. Atreus şimdi bak beni dinle. Atreus bitir oğlum işini onun. Helal sana aslanım benim. Arkadaşlar şu kırmızılar bizim nefretimizi fulluyor. Yeşiller ise canımızı dolduruyor yani. Fulluyor nedir amına koyayım. Şurada bir şey gösteriyor. Gel bakalım.
Evet gel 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 gel. Dur bir dakika, şuradaki bir şey dur hop. Tamam onun dur dikkatimi çekti. Aha tamam. Vuramadım. Şöyle atarsam vururum. Tamamdır. Oğlum bu kadar zeki babam varken sana bir şey olmaz. İnsanlar ölmüş. Fareler kovalıyor. Fareler var burada. Paraları düşmüş, hemen alalım. Her taraf ölü.
You think it's safe in there?
Baksana oğlum, birinin götüne mızrak girmiş, birininkine kılıç girmiş.
You think it's safer out here?
Bu kim?
Are they Hellwalkers?
Aa burada insanlar var. Bakın arkadaşlar ben sizin taraftanım. Sakin olun.
Me?
Ama herhalde bunlar benim taraftan değiller.
Wait, us?
Oğlum arkama dur.
What if they change like the others?
Sakın önüme çıkma. Yoksa burada gidersin araya.
This fight is mine alone.
Önce şu kırmızı kafadan başlayacağım. Sana çok gıcık oldum ben. Amına kodumun oğlu. Şuradaymış lan, şurada şurada. Amına kodumun bedevisi. Yarrak gibi saklan. Aa, o ne lan? Oğlum ben sizi öldürmedim mi daha yeni lan? Oğlum çocuğumu bırak, senin o ananı Çocuk öldü orospunun evladı. Çocuk öldü. Çocuk koş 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 koş. Ne oldu lan, öldün mü? Ölmedi mi? Ha ölmemiş lan. Oğlum elin oğlu adamın aklını alır. Bak bir hafta bulanık sıçarsın. Elin yumruğunu görmeyen kendinkini balyoz zanneder. Bak bunlar sana hep baba nasihatı. Öyle her sikim hıyar diyene tuzu alıp koşma. Tamam neyse ben yanındayım oğlum. Geçti. Baban her zaman seninle.
Come then.
Abi orospu çocuğu çıktı ortaya ya. Ya siktir git ya, kahpe çocuğuna bak. Şurada oğluma iki nasihat verdirmediniz ya.
You must be a warrior.
Bir savaşçı olmalısın diyor.
I understand.
Yani sen onları sikmezsen onlar seni siker diyor. Yani anla artık, daha bir adam daha ne söylesin sana. Daha uzanan patika. Patikayı takip ediyoruz. Gel oğlum. Evet arkadaşlar baltamızı geliştirdik.
I'll be thinking.
Şimdi gidiyoruz. Baba yolda. Gel oğlum. Evet şimdi şuraya attık, dondurduk, tamam. Evet şurada bir sürü kafatası var herhalde. Buradan geçerken ölmüşler. Gel oğlum gel, biz de geçeceğiz. Ama bir fark var, biz ölmeyeceğiz.
Fight alone.
I did.
Hep kazık dolu. Buradan nasıl geçeceğim?
Pull your weight or we go.
Understand.
Neyse şuraya balta atayım.
Good then.
Oo böyleymiş, tamam. Lan her tarafta da bilmece saklamışlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Pek davetkar görünmüyor. Evet bak şurada biri atlamaya çalışırken götünden kazığı yemiş. Biz de öyle olmayacağız evlat. Ne yapacağım? Şöyle. Aa, olay şöyle oluyor ha. Evet. Evet dondurdum oğlum, gel. Gelme gelme oğlum gelme. Gelme oğlum gelme. Gelme, baban şu sünefelerin icabına baksın ondan sonra. Şunu ikiye böleyim, anasını sikeyim onun. Şurada bir şey daha var. Bekle, bir tane daha mezar var. Abo bir şey daha bulduk. Herhalde biraz daha açmam gerekiyor ya. Ha gidiyoruz. Evet arkadaşlar biraz daha açmam gerekiyormuş. Gel gel oğlum gel. Babası kurban. Seni atayım yukarı gel. Gördün mü dağı bak.
Never been this close to the mountain before.
Everest dağı mıdır? Ağrı dağı mıdır? Erciyes dağı mıdır? Evet gerçekten çok büyük görünüyor. Doğru. Annen burada olsaydı görmezdi de annenle biz o dağın başında iş pişirdik oğlum. Bunu sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Allah kahretsin. Çok soğuktu. Götüm donmuştu. Dur. Dur oğlum dur dur.
Look, there are runes written along the side.
Eşek bilmediği ot yerse başı ağrır. Evet arkadaşlar ikinci bölümün sonuna geldik.
You want me to read these runes?
Üçüncü bölüm biraz heyecanlı olsun diye ikinci bölüm burada bitiriyorum. Acaba bakalım bundan sonra ne olacak? Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızla da bize destek olmanızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.